Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Sabahtan beri yollardayız. Gittik, tartımızı verdik. Şükürler olsun.
Çok şükür, çok şükür.
Tuna yanımdaydı. Sabahtan beri yardımcı oldu bana çünkü ben kendimi iyi hissetmiyordum. Şu an biraz bir şeyler yedim. Kendime gelmeye başladım. Kilo hard body yetmiş, altmış sekizlerde çıktı kilo.
İyi, rahat hallettin abi ya.
Evet.
Rahat. Hatta iki kilo bile eksik çıktı yani.
Evet.
Güzel, güzel.
Ama gördüğünüz gibi yüzden ne kadar düştüğümüz belli. Ama, ama motivasyonumuz yerinde.
İyisin, iyi, iyisin. Güzel.
Formumuz da Allah'a şükür beğeniyorlar. Ben bir şey demiyorum.
Başarılı. Bana güvenin. Başarılı. Bu işten az biraz anlıyorsam çok güzel, kaliteli bir form. Güzel bir kondisyon.
Şimdi, aynen. Şimdi dört günümüz daha var Tuna. Bu dört günü güzel değerlendirip zaten mevzu bu dört günde abi.
Sen şimdi bana emanetsin.
Aynen.
Orası bende. Kontrollü kontrollü vereceğiz artık ufak ufak.
Aynen.
Çok aç kaldın çünkü yani.
Evet.
Kontrollü, çok böyle sindirimini de zorlamadan ufak ufak vereceğiz artık. Ne veriyorsak alacak zaten.
Bu dört günümüzü güzel değerlendirip işin içinden hakkıyla çıkmaya çalışacağız. E orada bir sürü arkadaş vardı. Hepsi başarılı, hepsi diyetini yapmış. Güzel bir ortam. Herkese de başarılar diliyoruz.
Evet. Zor işler, zor işler. Yani herkes inşallah hak ettiğini alır.
Zor. Şimdi orada kilo, kiloyu tutturamayan bir tane abi vardı.
Var, koşturuyordu orada.
Ya,
Bir saat koştu, ben gördüm.
ya çok zor.
Yazık, günah yani. Zor.
Ya ufak bir evrakın bile eksik oldu mu yani ne yapacağım diye böyle durup kalıyorsun. Sudan çıkmış balığa dönüyorsun. Çünkü diyettesin. Yani hiçbir şeyin eksik olmasını istemiyorsun. O kadar ay emek vermişsin. Emeklerinin karşılığını da almak istiyorsun.
Ya yapmayan bilemiyor abi.
Yok.
Ama hani böyle tecrübe eden, daha önce bir deneyip yarışan vesaire falan bir insana böyle inan böyle çok şey geliyor, zor geliyor.
Aynen. Şimdi aynen.
Bak kendi halini biliyorsun. Sabahtan beri neler çektim. Allah kolaylık versin yani.
Şimdi Tuna, ben ne diyorsam bakıyorum Tuna hep böyle güzel konuşuyor. Hep böyle alttan alıyor. Yani çünkü benim ne derecede yaptığımı bildi. Ramazan'dan beri diyetteyim abi. Ee, ben de şu an onun on beş günü kalmış. Ben de şu an mesela yüz kiloluk adam. Ben sıfırlıyorum tamam da yetmiş kiloluk adamın sıfırlamasıyla yüz kiloluk adamın sıfırlaması bir değil karbonhidratı. Benim şimdi aklım onda. <laughs> Nasıl yapıyor, nasıl ediyor diye.
İyiyiz, iyiyiz. İyiyiz, Allah'a şükürler olsun ya.
Ah.
Çok şükür.
Şu an arkadaşlar Tuna'nın da yarışı var.
Bir eksiğimiz yok.
İnşallah Allah nasip ederse o da Prokart yolunda koşturacak.
Nasip kısmet.
Ee,
Allah'ın takdiri.
a,
Biz biz uğraştık, emeklerimizin karşılığını alırız inşallah.
aynen. Çalışıyoruz arkadaşlar. Bu işteyiz. Bizi takip edenlere de selam olsun.
Sahalardayız tekrardan.
Evet. Sahalardayız. Tuna çok güzel geri bir dönüş yaptı. Önceki formun zaten efsaneydi Tuna. Şu an çok çok daha üzerine koymuşsun.
Ya gidişat güzel abi. İnşallah bir aksilik çıkmaz. Ee, bir sıkıntı çıkmaz ise. Yani ben en iyi formumu taşıyacağımı düşünüyorum oraya.
Evet.
Ee, çok az kaldı benim de, on beş on altı gün kaldı.
Şu an fo- şu an formu çok güzel geliyor.
Bakalım.
Yani şu anda zaten e, fazla da bir süren kalmadığı için her günde güzelleşiyor.
Tabii gidişime artık benim on beş gün kaldı. Yarışa on sekiz gün var. Uçağımıza on on beş gün kaldı. iki haftadır ona.
Aynen.
iki haftamız kaldı yani.
Yani iki
Göz açıp kapayıncaya kadar geçer, sen biliyorsun yani.
aynen. Yani böyle bir gerçekten bu pro form var şu kıyafetlerin altında. İnşallah orada güzel sergileyecek, bir aksilik çıkmazsa.
İnşallah. Nasip.
Evet.
Nasip kısmet.
Şimdi biz eve geçiyoruz arkadaşlar. Bunları da küçük küçük gösteririz sizlere. Öğünlerimizi hazırlayacağız. Tuna'nın evindeyiz bu akşam. Ee, dinleneceğiz. Bir, ha, anabolike.
Anabolik ev.
Yemeklerimizi yiyeceğiz. Yatacağız. Sohbetimizi, muhabbetimizi edeceğiz. Bunları da sizinle paylaşmaya çalışacağım. Teşekkür ediyorum. Devam için bekliyorum. Evet arkadaşlar. Evdeyiz. Biraz kuru yükleme yaptım. Şu an dinleniyorum. Böyle ayakları uzatmışız.
Reis.
Aynen. Tuna öğününü yaptı. Ben öğünümü yaptım. Şimdi bir daha saat dört oldu. Bir öğünüm daha var. Ondan sonra ufak bir kestirme yapacağız. Sonra hafif bir antrenman için aşağı ineceğiz. Antrenmanı yapıp tekrar gelip gece devam ediyorum. Yiyeceğiz arkadaşlar. Yarışa kadar yemek yemeye devam. Zaten benim kilom yetmişten aşağıya düşmüştü. Sabah altmış sekiz otuz beştim. Tartıda da o civarlardaydım. Yani ben ama yetmişte giriyorum, düşün. Yani çok iyi doldurmam lazım ki oradaki rakiplerden de sırıtmamam lazım. Ama bu doldurma işte hep yöntemlerle kapanmadan yukarıya doğru çıkmak kiloyu. Onu da yapacağız işte.
Kral ne yapıyorsun? Yoruldun ha?
Yoruldum. Biraz eklemlerde ağrı var. Vücudum
Biraz dinlendin, iyi geldi mi içeride? Uzattın ayaklarını falan ya.
geldi. Senin bu öğünlerin var ya, çok iyi geldi abi.
<laughs>
Tuna'nın öğünleri beni canlandırdı. Yani şu yüzüm gülmemişti. İki aydır yüzüm gülmedi. Bugün çok iyiyim. Ama yalnız hani aç bıraktığımızdan dolayı galiba biraz eklemlerimde böyle bir şey var.
Daha daha güzel olacaksın, daha güzel olacaksın. O çok normal, çok normal abi artık yani vücudunda yani enerji namına zaten hiçbir şey yoktu.
Halsizliğim var. Evet.
E, ka- kal- kalmadı yani, yağ da kalmadı artık, sıvı da kalmadı. Eklem arasındaki sıvılar da artık tükendi.
Evet. Yani şu dizlerimin araları komple boşaldı yani böyle.
Çok normal yani o ağrılar, sızılar.
Kendimi hiç böyle görmemiştim düşüklerde.
Güzel güzel, iyisin iyisin, maşallah var.
Razı olsun.
Bakayım.
Bakalım.
<laughs> Evet.
Yüzümüze renk geldi değil mi biraz?
Evet.
Klimayı da açtı Tuna. Oh.
Evet, klimayı da yükledik. Sıcak sıcak.
Bir antrenman yapacağız ama ince.
Aynen, çıtırdan bir antrenman yapacağız. Bir kanı dolandıralım. Senin şimdi daha dört günün daha var. Son gün cumartesi, podyumun pazar günü.
Evet.
Değil mi? Cumartesiden bir dinlenme veririz. Ee, Cuma'ya kadar.
Bacakları çalıştırmayacağız zaten.
Yo yo, bacaklar dinlensin zaten. Bacakları salacağız artık. Bugün biraz böyle bisiklet falan çevirtiriz aslında sana. Biraz kan gider bacaklarına, yediklerim yediklerim biraz bacaklarını yesin.
Evet.
Ondan sonra olabildiğince bacakları dinlendireceğiz abi.
Ne yiyoruz Tuna? Pirinç yükledik. Biraz bulgur.
Abi duruma göre vallahi ya. Yani işte formun çok güzel. Çok güzel boşalttın adaleyi. Yani bu artık bu saatten sonra hani ne yersen ye alacak tabii. Yani gramaj hiç hesaplamıyoruz. Sen de gördün.
Evet. Evet.
Ben kendim de hesaplamam normalde çok fazla. E, formunu takip edeceğiz. Aynadan ne görüyorsak.
Aynen.
Şimdi ben takip edeceğim seni, ona göre diyeceğiz abi şunu ye, bunu ye. Ufaktan böyle hurmalar olacak. İşte ne bileyim meyve koyabiliriz, elma koyabiliriz.
Aynen.
Ondan sonra işte yani az önce biraz fıstık ezmesi falan attık mesela, ballı mallı.
Her şey kararlı ama işte Tuna takibinde, yani formu görerek yapıyoruz.
Ya tabii. Kontrollü abi yani yani gramajlarla işimiz yok. Yediğimiz gramajları biliyoruz tabii de artık ne kadarını alacak vücut, ne kadarını almayacak onu bilemiyoruz.
Aynen. Evet.
Ona göre hani gram hesabı yapmadan biraz daha böyle porsiyon ne durumda bakıyoruz.
Aynen.
Form ne durumda? Adale ne kadarını aldı?
Evet. Yarın sabah daha belli olur.
İşte deri altına sarkma var mı vesaire falan, bunlar bunlar bize yol gösterecek, referans olacak.
Evet.
Devam yani.
Bunlar ince işçilik arkadaşlar.
Aynen. Sen şimdi yorgunsun.
Evet.
Kapatalım.
Kapatalım.
Bir markete inerken böyle bir çekeriz.
Aynen.
Eczaneye uğrayacağız. Biraz enzim falan alacağız sindirim için.
Aynen.
Ondan sonra krom alırız bir tane sana. Alfa lipoik asitimiz var.
Ondan sonra
Yine e, bunlar bilinen şeyler zaten. Biz bunları kullanıyoruz.
aynen sindirimimizi yapıyoruz.
Küçük küçük deriyi de biraz inceltsin. Kan şekerini de dengelesin. Ondan sonra lipidlerin kullanımını biraz daha böyle hızlandırsın. Besinlerin çok daha iyi sindirilmesini sağlasın diye ufak tefek burada şeylerimiz var. Gösterelim. Burada alfa lipoik asit var. Hurmamız var. Elmamız var. Bunu ben yiyeceğim.
Aynen.
Ama yemeyebilirim. Çok böyle kötü hissetmiyorum.
Evet.
Onu belki sana yediririm abi.
Sen bugün protein aldın sadece galiba.
<laughs> Ben sadece protein abi ya.
Evet.
Ben bu ara biraz böyle dip karbonhidratlarla gidiyorum. İyi geliyor bana. Beni yormuyor.
Evet.
İnsanlar sıfırda ölüyor şu anda ama ben iyiyim gayet, Allah'a şükür.
Vallahi helal olsun.
Bir problemimiz yok.
Yani ben beş gün gittim sayılır arkadaşlar. Öldüm öldüm dirildim. Son gün zaten bağışıklık sistemin çöktüğünü anladım yani. Ya bugün de gitseydim sıfır bir şey olacaktı.
Çok normal, çok normal, çok normal. Yani herkes bilmez ama ben bizzat biliyorum. Hani nasıl bir süreç e, izlediğini. Yani bo hiç bozmadın sen, kiloyu tutturacağım diye iyice sıktın.
Diyette bozmadım. Kötü de gitmedim yani.
Ben hani sana ufaktan yesen iyi gelir aslında dedim ama hani şimdi ucu da açık konuşamıyorum. Çünkü kilo problemi var.
Evet.
Kilo problemi olmasa zaten formu sen bir ay evvelinden tutmuştun. E, haftada bir, on günde bir, yani her türlü yiyebilirdin pizzanı, hamburgerini şekere kaçmadan.
Diyet.
Açık siklette yarıştım her zaman ama zor işler yani, bizzat şahit olduk. Yani <laughs> ölüyordu, adam ölüyordu yani Mustafa.
Ben, ben de hiç böyle bir şey yaşamamıştım. Yani kilo tutturan arkadaşlarımı çok net bir şekilde anladım. Yani helal olsun da dedim.
Abi.
Yapmayan bilmez. Şimdi arkadaşlarım yazıyor ya biz bilmiyoruz ama herhalde çok zorlanıyorsun. Yani böyle güzelce soranlara ben güzelce anlatıyorum. Yani kardeşim gerçekten yapmak gerekli. Yapmadan bu anlaşılmıyor. Ama insanlara da yani ilgilerine de teşekkür ediyorum. Çünkü benle beraber <laughs> adam üzülüyor. Çok düştün, çok şey yaptın.
Abi.
Yani bilmeyen böyle üzülüyor yani.
Ya emeğe, emeğe saygısızlık etmediği sürece biz herkesin eleştirisine açığız.
Aynen. Evet.
Saygı çerçevesinde doğru bir üslupla bizi eleştirin zaten. Ben hep her zaman onu söylerim. Beni eleştirin ki yanlışımı bileyim, ki düzelteyim. Ama güzel bir üslupla, güzel bir böyle şeyle, tonda. Hani böyle beni tanımayan bilmeyen adam bana böyle hani gülerek, ondan sonra goy goy yaparak bir yorum yapınca ben o eleştiriyi kabul etmem.
Evet. Evet. Evet.
Etmem. Çünkü beni tanımazsın, etmezsin. Ee, yani benim iyiliğimi mi düşünüyorsun, kötülüğümü mü düşünüyorsun? Bunu bilemem. Ama dostane bir şekilde tabii ki de söylesinler. Şuran eksik. Bana mesela çok diyorlar. Bacakların eksik, şöyle böyle.
Evet.
Abi bacaklarım eksik. Bunu ben de biliyorum. Eksik bıraktık. E, toparlamaya çalışıyoruz. Ama hani bacak boyundan da mütevellit biraz o geç geliyor onun kafası. Aslında bacaklarım sen biliyorsun.
Evet. Evet.
Çok kötü değil.
Şu an kalçanı inanılmaz topladın yani.
Aksine Aksine bayağı da derinleşti.
He.
Çalışa çalışa çalışıyorum. Çalışmıyorum da değil bu arada. Ama üstüm üstüme nazaran tabii ki de çok geride.
Ya bunun tek örneği sen değilsin. Andre'nin bacakları iki yıl önce hiç yoktu.
Tabii.
Bu sonlara doğru çok güzel bir bacak formu yaptı. Şu an gayet özgüvenli bir şekilde fotoğraflarını paylaşıyor. Bu bir süreç arkadaşlar.
Aynen öyle.
Yani
Aynen öyle. Ya işte eksiğimizi göreceğiz, devam edeceğiz abi. Biz daha amatör sporcularız.
bir de hep
Yani hani profesyonel sporcularda bile Jeremy Potvin diyorsun bak.
hmm,
Ondan sonra Andre diyor diyorsun.
Ya bu herifler
Ya şimdi mütevazı oluyorsun tamam da abi sen alanında profesyonelsin. Kim ne derse desin şimdi orada bu profesyonelliğin var.
ya
Adam sana şimdi senden çok daha bir profesyonel biri gelince yani o zaten sana yaklaşacağı üslubu bilir.
o inşallah olacağız abi. Evet.
Ama e, cahilce biri yaklaştı mı bir de öyle yorumlar geldi mi insan diyor yani ne alaka?
Ya sorunum, sorunumuz yok kimseyle ama üslup abi, üslup.
Aynen.
Yani sıkıntı ne biliyor musun? Üslup işte dediğin gibi.
Ya örnek
Hani hani çoluk çocuk bana gelip de ya işte bacaklarını biraz büyütsen de işte falan yani bu ne tavuk gibi bacaklarım var.
evet.
Bunu diyen çocuğun profil resmi yok.
Evet.
Boyu bu kadar. on beş yaşında, on altı yaşında. Mesela örnek veriyorum.
Evet.
Bu tarz insanlar da geliyor ama güzel bir şekilde ya kankacığım şu bacakları biraz daha büyütsen ne kadar güzel olursun de canımı ye.
Ya aynen.
Bu eleştiriye ben her zaman açığım.
Ya şimdi şöyle bir şey var. Ekmeği fırından al, bir lira da fazla ver. Şimdi adam e, marketçi, ba- basit bir örnek veriyorum. Market işini çok iyi biliyor. Ben onu ondan dinlerim abi. Ben onu ondan dinleyeceğim, öğreneceğim.
Aynen öyle. İşi bilen konuşsun abi.
Heh, işi bilen konuşsun abi. Vücut geliştirmeyi bildiğimizi bilip böyle yorumlar gelmesi de o bazen oluyor işte. Ama da insanların üslubu da.
Türkiye'de, Türkiye'de bu iş hala oturmadı abi.
Evet.
Hala çok kıskançlık, çekememezlik ve haset dolu insanlar var etrafımızda.
Evet, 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 evet. Evet.
Nazardan, gözden ben çok korkarım, sen de aynı şekilde.
Evet.
Bir de inanan adamı gelir bulur ya. E şimdi form atmıyorsun, etmiyorsun.
Evet, evet.
Ben abi atamıyorum.
Aynen.
Atınca başıma bir sıkıntı geliyor.
Aynen öyle.
Hani atamıyorum. Yani sağlıklı bir süreç olmuyor, hazırlık süreci olmuyor benim için. Atmıyorum, atmamayı tercih ediyorum. Sen bana sürekli söylüyorsun zaten.
Zaten güzel kareleri çektik sana bugün.
Ya çektik, çekiyorum da ben içerik üretiyorum ama yarışmadan sonra paylaşacağım.
Hepsi on numara. Aynen. Aynen.
Şu anda Allah'a şükürler olsun gayet iyi bir formla e, devam ediyoruz. Yaklaşık bir e, on sekiz gün falan daha var.
Şöyle söyleyebilirim arkadaşlar.
Vakit de var.
Bugün ben tartıda herkesi gördüm. Fizikçileri de gördüm. Tuna'yı bugün oraya koy, yarışır. Sadece böyle bir gün iki gün bir doldur boşalt yapman lazım. O başka hiçbir şey yok. Yani şu an hazır sayılırsın.
Ya bu hafta sonu bu hafta sonuna hazır olur ya herhalde.
Aynen.
Artık derimiz merimiz inceldi, yumuşadı artık.
Zaten bak buradan bile belli. Arkadaşlar günü kapatmaya gidiyoruz. Biz biraz bugün geç kaldık.
Aynen. Geç kaldık ama iyi oldu, dinlendik de.
Saatlerimiz aynen. Şöyle bir sıkı antrenman yapalım. Gelelim. Ha, Tuna, Tuna sıkı yapacak.
Yapacağız. Ondan sonra bir öğün, bir öğün daha var.
Aynen. Bir öğünüm var, onu bekliyorum abi.
Ne yiyeceksin?
Sabırsızlıkla.
Ne, ne yemek istiyorsun? Onu yedireyim.
Ne vermek istiyorsan bana. Beni ne mutlu et.
Sen, sen ne istersen abi.
Ne vereyim abime?
Sen ne istersen. Sen ne istersen öyle yapalım. Ne yiyorsun?
Kıyma, kıymalı bir şeyler yiyebilirim aslında.
Benim kıymayı verebilirim sana aslında.
Ya var da.
Senin kıymayla işin yok, protein verdik sana da.
Hmm.
Artık karbonhidrat yiyeceğiz.
Kalorinin çoğunu artık karbonhidrattan alacağız.
Aynen.
Adele artık daha çok enerji istiyor.
Baldo benim Baldo beni mutlu etti.
Turbo yakıt istiyor.
Ee, sonra fıstık ezmesi ve hurma beni çok mutlu etti.
Fıstık ezmesi de yedim. Hak eden yer abi. Hak eden yer.
Aynen öyle. Tuna, bu diyetimiz bittikten sonra bunları yiyeceğiz değil mi?
Oo.
Kullanacağız.
Bunları mı?
<laughs> Bunlar ne güzel şeyler abi ya.
Bunları bunları zaten hep yarış sonrasına getirttim abi.
Aynen.
Burada bak bir sürü denemeyen varsa muhakkak denesin.
Evet.
Yani benim çok deneme şansım olmadı şahsen hepsini ama yani bu şeydi, e, ne derler buna? Cinnamon Crunch.
Şu bugün benim yediğim fıstık ezmesini gösterir misin?
E, seninki mi?
Beni bitirdi abi.
Ya ben bunu aşağıdan almıştım yarıştan sonra falan yerim diye.
Hı hı.
Bu kakaolu abi. Ee, içinde çok az bal da var.
Harika.
Ve şeker ilavesiz. Güzel bir şey. Bu yiyilebilir. Ya fıstık ezmesi yiyilebilir zaten.
Evet.
Ben çok seven bir insan değilim ama kakaolu diye aldım, belki yeriz falan kullanırız diye. Şimdi abi sana bir şeyler yedireceğiz.
Evet. Tuna'nın özel spesiyeli.
Şimdi yiyorsun yiyorsun, çekiyor adele.
Aynen.
Sindirim problemin de yok.
Hiçbir şey yok. Midem dümdüz.
Karnın da şiş değil. Açsın, yemen lazım.
Aynen.
Ufak ufak veriyoruz. Bizim de kendimize göre bir sistemimiz var.
Aynen öyle.
Bakalım. Temiz temiz gidiyoruz olabildiğince. Neli istiyorsun abi? Buna biraz protein tozu atalım.
Sen nasıl diyorsan hiç sıkıntı yok.
Çilekli var, karamelli var. Ondan sonra cinnamon crunch. Bu neydi ya bu? Ee, ne o? Tarçınlı e, bir olay. Muzlu var, bisküvili var. Sen seç. Bence bisküvi.
Bisküvi.
Bisküvi muz yapayım sana.
Yap.
Bir ölçek ondan, bir ölçek ondan atayım. Biz çok gram hesabı yapmıyoruz dostlar vallahi ya.
Aynen öyle.
Yanımda zaten görüyorum ne olup bittiğini.
Az önce form kontrol yaptık arkadaşlar.
Ha, yaptık.
Yarın sabah yeni vlogumuz için tekrardan yapacağız. Onları paylaşırız.
Evet.
Bugün biraz aynen.
Gün gün paylaşırız bak, güzel oldu böyle, içerik de olur.
Aynen.
Ondan sonra bir şey söyleyeceğim. İki tane attım. Bir tane de muzlu atayım, bir şey olmaz.
Tamam.
Açsın aç. Çok protein vermek istemiyorum. Yeterince aldık ama.
Aynen.
Hak eden yer abi. Her zaman ne diyoruz? Hak eden yer.
Aynen.
Hak etmeden yemek olmaz abi. Hak edeceksin, öyle yiyeceksin. Karamelli de var, çilekli de var ha bak abi.
Çilekli at o zaman.
Çilekli mi atayım?
Aynen.
Bunu açalım o zaman.
Yo, fark etmez. Şey ise karamel at.
Zaten açılacak da.
Aynen.
Fark eden bir şey yok.
Diyetten sonra güzel tarif videoları Tuna diyor gelecek.
Ya ben çok böyle diyetimi böyle güzel sağlıklı şeylerle bozmam. Beni tanıyanlar bilir zaten. Pizza, hamburger böyle hamur işini severim.
Aynen.
Genelde onlardan yerim ama bu abi adamlar harbiden yapmış. Çektin değil mi burayı abi?
Çektim.
Gerçekten çok iyi. Uf, şunun kokusuna baksana abi.
Harika.
Çok iyi. Çok iyi yani. Gerçekten çok başarılı.
Evet.
Şimdi ölçek arayamam. Buradan alacağız. Şöyle bir bundan yarım atalım. Çok atmayalım ya. Çok proteine gerek yok.
Tamam.
Bizim işimiz daha çok karbonhidratla. Şimdi bunun içerisine bir de biraz fıstık ezmesi atarız. Oradan da çok az yağ verelim sana. Kalori olsun. Şimdi çıldırıyor millet. Şimdi bunu izleyecekler. Ya işte o kadar şey yenilir mi kardeşim falan filan.
Millet azlıktan kırılıyor, kırılıyor.
Hak eden yer abi. Hak eden.
Ama ben de kırıldım yani.
Hak eden yer. Hak ediyorsan yiyeceksin abi. Temiz temiz. Şu kadar şey bu adamı bozacaksa biz bu işi yapmayalım.
Şimdi
Bu adam bu işi yapmasın.
şu şu an zaten kapalı olsam yedirmezsin Tuna zaten.
Yemesin yani. Ya bakıyoruz abi duruma. Ha baktık ki deri altına sarkmaya başladı. Ona göre kısarız yediklerimizi. Daha dört gün var. Sen de çok uzun zamandır diyettesin ve ben dört günde de dolacağına inanmıyorum bu adelenin.
Aynen. Evet. Bugün o kadar yememe rağmen
Yani gerçekten ben bir en az bir beş altı kilo alırsın diye düşünüyorum. Temiz temiz.
evet.
Ee, bakalım son işte pazar günü podyumum var. Ondan sonra ee, cumartesi günü bir off veririz. Dinlenirsin güzel.
Aynen.
Yalnız bu da manyak bir şey ya. Ben hani hiç hiç şey yapamadım.
Vallahi ben ona hasta kaldım.
Bak dolu dolu atalım ya.
Şu an ağzım açık izliyorum.
Şimdi diyetteyim ya, yarış hazırlığım var ya, şurayı yalamak istedim de neyse. Ben başlayınca beni biliyorsun, ben de boku çıkıyor abi.
Evet.
O yüzden hiç gerek yok. Biraz ağzımız bozuk dostlar, kusura bakmayın. Şimdi buna ne atacağız bir de? Bir şey daha atabiliriz. Hurma gönderebiliriz. Falan yapabiliriz, filan yapabiliriz. Şimdi buna bir su ısıtmamız lazım. Tarifimiz bu. Biraz gece vakti olduğundan ne bileyim yulaf yiyelim dedim vallahi.
Daha oturacağız zaten.
Açayım yulaf tabii, daha biraz daha uykumuz yok. Ben belki yatarım da sen, senin uykun yok.
Aynen.
Sen çalışıyorsun zaten orada, editler meditler.
Aynen.
Bir tane de hurma gömersin bunun yanına abi.
Tamam, onu hiç karıştırma, onu, onu yan taraftan.
Onu hiç karıştırmayalım. Başka da bir şey. Su içecek daha.
Evet.
Bugün gene bir dokuza kadar içsen iyi olur.
Ben onu tamamlayacağım şimdi.
O sirkülasyonu sağlayabilmek adına sürekli idrarı da çıkartıyor seni, iyi oluyor.
Evet. Kokuyu size gönderemiyorum ama inanılmaz bir koku var.
Evet.
Şimdi de tadacağım onu. Eline sağlık Tuna.
Eyvallah.
Teşekkür ediyorum.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Şöyle bir küçük bir kaşık alayım, tadını size söyleyeceğim.
Afiyet bal şeker olsun. Ah.
Bu var ya. Bana yaptığın <laughs> en iyi iyilik bu.
En güzel kıyak diyorsun ya.
Ee,
Çok güzel bir de akışkan bir kıvamı var abi. Seviyorum ben böyle şeyleri.
çok iyi ya.
E içinde de bir şey yok. Yulaf var, protein tozu var.
Hı.
Protein tozu tabii izole protein olsa daha iyi olurdu. Ama sıkıntı yok. Whey protein. İçerisinde çok az süt de var, peynir de var. Ama bozar mı? Bozmaz.
Bozmaz.
Biz karı gibi idman yapan adamlar değiliz. Bize hiçbir şey olmaz evvelallah. Diyetini de sert yaptın.
Aynen.
Adeleni de çok güzel boşalttın. Her gün böyle bir iki öğün vereceğim sana. Takip edeceğiz bakalım. Derinin altına sarkıyor mu, sarkmıyor mu?
Sabahki formu bekleyin arkadaşlar.
Evet, sabah güzel bir sabah çok güzel bir derinlik gelecek.
Onu paylaşacağım sizlerle.
Ya şu anda değil aslında. O asıl olay suyu biraz kısmaya başlayınca, şu an hala su yüklüyoruz.
Evet.
Ee, hala şiş yani. İster istemez bir tık daha deri kalın. Artık son iki gün o güzel değişim başlayacak. Derin de iyice incelip yapışacak adeleye. Güzel bir değişim orada gelecek inşallah. Takipte kalın. Biz iyi hissediyoruz.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olup bu videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın.
İkisi.
Yorumlarınızı da eksik etmeyin ki izlediğinizi görelim. Kendinize iyi bakın. İyi geceler.
Hayırlı geceler.